Merhaba çocuklar, oynuyorum kanalıma hoş geldiniz. Ben Devran abiniz. Bugün sizlerle Tom ve Jerry'nin devamını çekiyorum. Tom'un bana kurduğu tuzakları hepiniz daha önceki bölümlerde gördünüz. Hepinize iyi seyirler. Evet, bakalım şimdiki tuzakların neymiş Tom? Evet, ikisini birden indirdim ve kendi yuvama geldim. üç hakkım var, geliyorum. Aa, Tom uyuyor, gördün mü aşağıda seni? <laughs> Hiç hiç bozmayacağım Tom. Yavaşça, hiçbir şey kırmadan yavaş bir şekilde geleceğim. Düğmeye basacağım galiba buradaki. Basılı mı tutmam lazım acaba? Tom, peynirimi saklamışsın. <laughs> Peynirimi buldum. Acaba bunu nasıl yapacağım ben? Kafam karıştı şimdi. Basılı mı tutmam lazım? Anlamadım ki. Aşağıda da beni bekleyen bir tencere var. Tom, beni yemeye mi çalışıyorsun sen yoksa? Anlamadım Tom. Bir daha basacağım bu düğmeye. Tom, tencerenin içine atacaktın beni. Hemen uyanıp da gelip beni yiyecektin sonra, biliyorum biliyorum. Aa, bana kapan yapmışsın Tom. Hiç hiç yemezler hiç. Bakayım bir Jerry nasıl bir fikir düşünecek. Şimdi Jerry düşünüyor ve Jerry şimdi bulacak ne yapacağını. Evet, bunu da saklamış. Hepsini saklıyorsun Tom. Sen beni yakalayamayacaksın. Hiç yakalayamayacaksın. Aa, bu da olmaz. Bu da olmaz. Evet, bu. Bundan geçiyorum. Bekle Tom, geldim. Evet, yatıyorsun. Dur seni. Ben bana tuzak kurmuştum ve o kapağına şimdi kuyruğunu sıkıştıracağım. Arkadaşlar, Tom'un pençelerine bakın. Beni tek hamlede yiyebilir. Yavaşça kuyruğunu ileri doğru iteceğim. Kuyruğunu tutacağım. Oo, kaçtı Tom. Tom, beni yakalayamayacaksın. Belki Tom beni bir gün yakalarsın. Belki bir gün ama. Çocuklar, kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Görüyor musunuz Tom neler yapmış? Bütün hepsini saklamışsın. Ama Jerry akıllısın. Ha, Tom düşünüyor. Tom düşünüyorsun da neyi düşünüyorsun bakayım bir. Hop. Of, kafanı ezdim seni. Ver peynirimi. Peynirimi de aldım. <laughs> Çok heyecanlı bir şekilde ilerliyorum, görüyorsunuz. Evet, yine burada bir tuzak kurmuş. Yine. Yine evet, ben bunu evet yukarı geçirdim ve yavaş bir şekilde ilerliyorum. Çok güzel. Tom neredesin? Göremiyorum seni. Tom.
Tom neredesin Tom? Tom yine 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 bana tuzak, yine bana tuzak kuruyorsun. Yakalayamadın beni. Yakalayamazsın da. Aa, Tom beni aşağıda direkt hazır olarak bekliyorsun. Oo, çok kapan var burada. Acaba bir tanesine sıkıştırsam ne olur? Bir denesem mi acaba? Bakın kapanları kapattım, gördünüz mü? Evet, bu kepçeler oynuyor ama. Oh, o da tamam, o da kapandı. Geldim sana doğru Tom. Hiçbir yerde yanmamam lazım Tom. Yoksa beni gerçekten gelip yakalarsın galiba. Peynirimi de saklamışsın. Hepsinin kokusunu alıyorum Tom. Yavaşça yine girdim kendi yerime. Evet, Tom'un yine bana doğru arkası dönük. Onu öyle avlayacağım şimdi. Acaba benim aşağı nereden inerim ki şimdi? Evet, yine saklamış. Kutuların arkasında düğmeleri saklıyorsun hep Tom. Evet Tom. Aa, Tom nasıl seni geçeceğim acaba? Çok şaşırdım burada şimdi. Evet. Tom beni oradan çıkacak sandım ve ben girdim deliğime. Çocuklar, oynuyorum kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.